Sorumlu olmak. Bir şey karşısında gücünü ortaya koyarak ona uygun davranmak ve bedelini üstlenmek. Sorumluluk bir beceri ya da yetenek değil. Her birimizde az da olsa var olan bu nitelik, gerekli yolları kat ettikçe, tepkilerimizi doğru ayarda tuttukça ve sorunları çözebildikçe güzelleşir ve daha da açılır. Her bir sistem kendi görevini özenle tamamlayınca, başarısını kanıtladıkça evren tarafından bir üst seviyeye geçirilir. Bu oluş sistemi bizim hayatımızda da bu şekilde işler. Sorumluluğu alabilmek için her birimiz öncesinde ya da sonrasında bedelini öder, kendimizi gerçekleştiririz. Bir sonraki adımı atabilen bir bebek gibi sürekli gelişim, dünya hayatında hep var olan olgu. Önemli bir işi gerçekleştirdiğimizde veya birçok kişinin liderliğini üstlendiğimizde herkesin etkileneceği kararlar alabilen olmak mutlaka bize ödünç verilen bir onur olabilir. Ya da bir eylemin sonuçlarına hazır olmak, nedenlerin sonuçları etkilediğini bilmek ve hangi nedenin hangi sonucuyla yaşadığımızı bilmek içgörü ister. Bu da sorumlu olmayı gerektirir. Başkalarının kararlarını almak, karma açısından gelişimi engelleyeceğinden buna titizlikle yaklaşmalıyız. Bunu üstlenebilecek olmak, kendi içimizde ne kadar özveriyle ihtiyaçlarımızı karşıladığımıza bağlıdır. Önce kendiyle ilgilenemeyen bir kişi, başkalarının sorumluluğunu zaten alamaz. Buradaki her şey bize ödünç verilir. Biz sahiplendikçe onu sıkıştırıp yok etmeye doğru götürürüz. Hayatımızın her parçasına geçici bir koruma görevi edinmek daha sağlıklı. Sorumlu olmak bu dünyadaki her varlıktan, doğadan, canlılardan, en küçük atom parçalarının birbirleriyle kurduğu iletişimden de geçer. Yapılan bir eylemin kimse görmediğinde hiç var olmamış olduğunu sanmak, evrenin işleyişini bilmemektir. İlahi sistem tarafından her an kaydedilerek karma yasasına göre neden-sonuç ilişkisi yaratmış oluruz.
Her ayrıntı dikkatle kaydedilerek holografik evrende bizi yansıtır. Ne biraz önce ne de geç, ne eksik ne de fazla. Her şey ölçülü bir nizamla hareket eder. Sorumlu olmak, bunları kapsayan, ancak sadece ödül ceza yöntemiyle güdülenmeden zaten içte var olabilecek bir dürtü. Bu dürtüyü her konuda görebiliriz. Hayatımızın her alanına gerçek bir mercekle bakıp nelerde tam bir yetkinlikte olduğumuzu, nelerden kaçtığımızı, nelerin katkısını almayı isteyip neleri istemediğimize göre kendi kimliğimizi görelim. Yakından bakmak ilk önce kendi sorumluluğunu almayı gerektirdiğinden bunu gerçekleştirmek için kendi bütünlüğüne bakıp onu koruyabilen biri olmayı seç. Kendinden kaçıyor musun? Ya da bedelini ödeyemediğin bir niyetin sana verilmesi gerektiğini düşünüyor musun? Bazen bedeller önce gelir. Bazen de o yola girer girmez hazırlar süreç bizleri. Bunları gözden geçirmek içimizde bize yolu aydınlatan bir ışık tutar. Hem zihinsel hem de bedensel bir şefkat, içsel gözlem ve ruhsal açıdan da yeterince güçlü olabilmek gerçek bir sorumluluk, içsel bir başarıdır. Bu içsel başarıyı dışarıdaki bir durum ya da nesnelere bağlamadan sadece özden geldiğini her daim bilmek ve gözünün önünde tutmak gerekir. Her bir ruhun kendi seçimlerini yapmasına şefkatle bakabilmektir gerçek sorumluluk. Gerçek bir sorumluluk, yaratılmış olan her şeye sevgiyle bakmak, onların ihtiyaçlarına kulak vermek ve korumaktır.